Evet çocuklar, bu sorunun cevabını kim bilecek? Pişt, pişt, pişt. Sana diyor. Sana diyor, hadi sen kalksana. Pişt. Hı, bana mı? Evet, kalkayım daha o zaman. Gidiyorum. Evet. Sen mi geldin Havaki? Tamam. Bu soruya cevapla bakalım. Ee, dört. Dört. Dört artı dört kaç eder? Ee, hocam. Sekiz eder öğretmenim. Evet, tabii ki de cevabın yanlış.